Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. David Like kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber kim daha fazla marshmallow toplar challenge. Alkış.
Alkış ve Marshmallow Challenge arkadaşlar. Şöyle bu kabın içine kim daha çok bu kepçeyle bu marshmallow gözü kapalı olarak bu kabın içine toplayacak. Her bir marshmallow için ne veriyoruz? Tam 1 dolar.
Van dolar. Dolar.
Bir marshmallow 1 dolar. Düşünsene.
Aynen.
Ama 15 saniye içerisinde arkadaşlar. 15 saniyede gözü kapalı olarak şu kepçeyle kaç tane marshmallow bu kabın içine toplayacak. Her bir marshmallow için tekrarlıyorum 1 dolar.
Aynen. Dolar.
Evet. Kim daha çok kazanır?
Ben.
David mi? Baba mı?
David, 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 David. D-A-V-I-D. David.
Evet. O zaman taş kağıt makasla kim ilk başlayacak onu çözeceğiz.
Hadi.
Ve taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım, kırdım, kırdım. Arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. İnsanın psikolojisi ilk başta taş yapar, sonra makas yapar, sonra kağıt yapar.
Haydi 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 filozof hadi.
O yüzden biliyorum. <clears throat> Filozof. <laughs>
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Tam 15 saniye. 15 saniyede David kaç tane toplar?
Baba bak nasıl yapıyorum. Baba bak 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 baba.
Ben zamanı saati tutuyorum.
Bak bak bak.
Ben saati tutuyorum.
Çok güzel yapıyorum. Evet.
Evet.
Hazırsanız arkadaşlar, ben de hazırsam başlıyoruz ki ben hazırım.
David hazır mısın?
Hazırım.
Ve kapat gözlerini. Kapat hileci David.
Kapattım. Tamam bitti, kapattım.
Kapat.
Öp bana gelcileme.
Tamam. Sadece kepçeyle. Sadece. Bak kutuyu kullanmak yok, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sadece kepçeyle topluyorsun ve 15 saniye zaman 1, 2, 3 başlatıyorum.
Evet arkadaşlar ben tabii ki daha fazla toplayacağım.
Aha.
Ben bundan eminim. 15 saniye artık bence 2 saniyem kaldı.
Hadi bakalım.
Şu anda da alamadım bir şey. Nasıl alacağım?
5, 4, 3, 2, 1, dur. Tamam.
Bakalım kaç dolar.
<laughs> Arkadaşlar sayıyoruz, sayıyoruz.
Evet arkadaşlar. Dur bir sayarım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolar.
Tam tam 7 dolar.
Vay.
Ve arkadaşlar David tam 7 dolar kazandı.
Keşme 7 dolar koyuyorum.
7 dolar cash.
Şöyle 7 dolar.
Tamam arkadaşlar.
Ha arkadaşlar bir de bir şey diyeceğiz. Yorumlara bazılarınız olur şey yazarlar. Nimetli oyun oynarlar falan. Arkadaşlar biz bunu merak etmeyin, israf olmaz. Ben bunların hepsini gömerim zaten videodan sonra.
<laughs> O gömer gömer. Hiç şüphemiz olmasın.
Yani merak olmasın.
Bu gömer.
Yani lütfen de yorumlara böyle şeyler yazmayın. Moralimizi bozuyorsunuz. Evet hadi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Sıra bende arkadaşlar.
Bak baba bak.
Ve
Hani sen yapamıyordun ya.
saati tuttun mu?
Saat.
Saat tuttun mu? Tuttun mu saat?
15 second. Are you ready?
Sen kaç? 7 dolar mı aldın?
He 7 dolar.
Bak şimdi 15 tane, 15 saniye 15 dolar nasıl geliyor?
Hadi bakalım. <clears throat>
Ve ben hazırım.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
3, 2, 1.
Hazırım.
Başladı. Çok kötü ya. Bayağı kötü. Uy çok fazla aldım be. Vay be çok fazla aldım.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten zormuş ya.
4, 3, 2, 1.
<laughs>
Dın dın Bitti. Oğlum benden daha fazla topladı ya.
Evet. Evet, 15 demiştim değil mi?
15 demiştin.
Bak şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
1, 2, 4, 5, 6, 14, 15, 16, 17.
Arkadaşlar rekor.
Adam 17 tane bir.
Evet arkadaşlar tam 17 dolar.
Evet arkadaşlar, babamın 17 dolar şöyle bir Allah bereket versin.
Paramı alayım lütfen. <laughs>
Ya da vermesin ya. Niye sana veriyor? Bana versin ya.
Ohohoho. Ohohoho arkadaşlar.
Ya.
Evet. Para bende.
Para sendeymiş.
Ve devam ediyoruz.
Para ondaymış.
Devam ediyoruz.
Bir şovumu yapayım. Baba bak sen yapamıyordun ha.
Hı, tamam. Hadi. Şovcu.
Şimdi sana burada da şov yapayım.
Şovcu David.
Yere dökülmedi değil mi?
Şovcu David.
Yere dökülmesin.
Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve David hazır mısın?
Peki bir şey diyeceğim. Kaseyi bu şekil koyup böyle doldurabilir miyiz?
Hayır, olmaz.
Niye?
Olmaz. O zaman sen orada otur.
Ama kaseyi kullanmış olmuyorum. Kepçeyi kullanmış oluyorum.
Kaseyi kullanmıyor. Hayır, kaseyi elinde tutacaksın.
Tamam, en azından şöyle.
Şöyle tutacaksın kabı.
Ya.
Tamam. O kadar basit. Hazır mısın?
Brıs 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 diye dolduracağım.
Hazır mısın?
Yes.
Ve 3, 2, ha tabii gözünü kapat.
Aa dur, gözümü kapatayım.
Olmaz. Ve 3, 2, 1, başla. Ve evet. Boş geçti bir tanesi. Boş geçti.
Boş mu geçti?
Boş geçti.
Nesi boş geçti ya?
Boş geçti.
Boş geçti deme ya.
<laughs> Boş geçti.
Boş geçti deme. Oy ağırlığı hissediyorum.
<laughs> 3, 2, 1, dur.
Durdum.
<laughs>
Uy.
Oo.
Evet sayıyoruz.
Oo, sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
19. Vallahi bravo.
Give me my 90 dolar.
Bravo. 19 dolar arkadaşlar.
Geliyor 19 dolar geliyor.
David tam 19 muydu 17 miydi?
Evet, burada niye 3 dolar var?
Bir saniye, 19'muş.
Arkadaşlar 3 dolar veriyor bana.
<laughs> Arkadaşlar ve 19 dolar.
Ha burada şey olarak vermişsiniz. Tamam anlıyoruz anlıyoruz. Evet evet evet.
Hadi o zaman sıra bende.
Ya evet şimdi zengin olduk.
Hadi kalk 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 kalk.
Bir Lamborghini alırız. Bir de villa patlatırız oradan.
Sıra bende.
Ben keşimi götüreyim.
Arkadaşlar sıra bende. Sen 19 aldıysan ben de 20 almam lazım.
Bu babamın. That's mine.
Babanın değil, senin o.
Benim mi?
Babanınki orada.
He. O zaman arkadaşlar şu keşe bakın ya.
Ve
Arkadaşlar fena rüzgar var.
evet, gözümü kapatıyorum.
Kapattım.
Evet, kepçe burada.
Brust.
Zaman hazır mı?
Saat 3, 2, 1.
Başlatıyor musun?
Başladı.
Evet. Allah.
Çok güzel gidiyorsun, çok. Çok ağır ya. Uy. Ya arkadaşlar beni geçti ya.
Aha.
<laughs> 2, 1. Stop.
Tamam mı?
Stop, bitti. Bitti. Evet, hadi say bakalım. <laughs> Hadi.
Az belli. Bu kere az oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Allah Allah, bu ne ya? Hep 17, iki defa 17 aldım ben.
İki defa 17 topladı. Evet ama hazır mısın keşini görmeye?
Tabii hazırım. Hadi hadi hadi.
Oy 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 oy. Dur şöyle yapalım.
Oy. <laughs> Hadi hadi hadi.
Şöyle bir yapalım. Haydi.
Evet. Paracıklar gelsin. Ve tamam.
Ama benden fazla almamıştım.
Evet arkadaşlar. Şimdi 3. turda sen ne demiştin? Kaç tane demiştin?
60.
60. Ben 70 dedim.
Ama en yakın olarak da yapıyoruz.
Evet.
Mesela 58 falan çıkarsa da.
Ben 70 dedim. David 60 dedi.
Evet.
Kimin sayesinde en yakın kaç tane marshmallow var? Onu sayacağız şimdi. Ve arkadaşlar, David sana da diyorum. Eğer ben kazanırsam tüm kazandığın parayı bana vereceksin ve kaybetmiş oluyorsun.
Eğer ben kazanırsam tüm kazandığım parayı bana veriyorsun.
Ben sana aynen. Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Tamam. O zaman saymaya başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50.
29, 31. 50 <laughs> mi?
50 David. David bak 50 burada. Sen düşün. <laughs> 50. Arkadaşlar bunu saymama bile gerek yok. Şurası 50 ise burası ne kadar?
Aa bir dakika, bir dakika, bir şey geldi dışarıdan.
Sizce? <laughs> Azalttı bir tanesini. Sanki bir tanesiyle eksilecek burası. 60'a mı düşer? 50 diyorum burası. 50, 50. 52, 54, 56, 58, 60. Bak senin sayın çıktı artık. 60'tan üstü. Artık gerisine saymama bile gerek yok.
Hayır, gerek var.
Gerek yok. Biz el anlaştık. Lütfen paracıkları alayım. Ve bu durumda arkadaşlar baba yine kazanmış oluyor. Evet. Baba ile şaka yok ha. Tamam.
Öbür challenge'da göreceğiz.
Tabii <laughs> artık gömmeye başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Of. Paracıklar gelsin.
Arkadaşlar kaybettik.
Ve arkadaşlar ben kazanmış oluyorum.
Kaybettik ama burada 100 tane 80 tane marshmallow.
Bu durumda kazanmış baba oluyor. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için lütfen şuraya abone olmanızı, like atmanızı rica ediyoruz ve yorum yazmanızı.
Maalesef. Rica ediyoruz.
Yorumları unutmayın lütfen. Bu tür videoları istiyorsanız veya bir kendi bir fikriniz varsa lütfen fikrinizi bizimle paylaşın.
Aynen öyle.
Biz sizin fikrinizi değerlendirip videoyu çekeceğiz. Sizin istediğiniz. Gömme dolap. <laughs>
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, şuradan kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.